Bugün güzel bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor. Bugünlerde senin gibi çocuklar. Bu oyundaki tek yolun soykırım olmadığını anlamalı. Yani salyangozla erişebilirsin ya da robotla dans edebilirsin ya da benimle Grillby'de yemek yersin ya da Tanrı aşkına kardeşimle çıkmana izin veririm. Ama yok, sen bunların hiçbirini yapma ve insanları öldür sadece komik adamın müziğini duyabilmek için. Daradat. Yoruldum amına koyayım. Yoruldum. Sence ben komik kemik adam olmak istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Grillby'de bir şişe ketçap içmeyi tercih ederdim. Ama senin bu yaptığın boklarla uğraşıyorum. Ve hepsini düzeltmeliyim. Tanrı aşkına. Ben birazcık mola vermeye gidiyorum.